Selam arkadaşlar. Bugün Peygamberimizin hayatından belki de daha önce duymadığınız birkaç özel anıyı paylaşacağım. Bu kıssalar, onun günlük hayatta gösterdiği merhameti, sabrı ve toplumu birleştiren liderliğini anlatıyor. Bence bu hikayeler sadece geçmişi değil, bugün nasıl daha iyi bir insan olabileceğimizi de gösteriyor. Peki sizce bir insanın kalbiyle bu kadar çok insanı nasıl etkilediğini hiç düşündünüz mü? Gelin bu kıssalara dalalım ve birlikte öğrenelim. Çöldeki kayıp deve ve şefkat. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine yakınlarında bir çöldeki kervanla karşılaştı. Kervandaki bir adam devesinin kaybolduğunu söyleyerek gözyaşlarına boğulmuştu. Bu deve ailesinin geçim kaynağıydı. Onsuz çocuklarının aç kalacağından korkuyordu. Adamın adı Amr'dı. Yemen'den gelen bir tüccardı. Peygamberimiz onun omzuna dokundu ve üzülme, Allah kayıpları telafi eder dedi. Sonra ashaba döndü ve gelin bu kardeşimizin devesini bulalım diye seslendi. Hava sıcak, kumlar yakıcıydı ama Peygamberimiz önde yürüdü. Ashabla birlikte iz aramaya başladı. Saatler geçti, güneş tepeye yükseldi. Amr umudunu yitirmişti ama Peygamberimiz sabret Amr, Allah'ın rahmeti yakındır diyerek onu teselli etti. Nihayet bir vadi kenarında deveyi gördüler. İpi bir dala takılmış, susuz ve bitkindi. Peygamberimiz deveyi sakinleştirdi, ipini çözdü ve kendi elleriyle su verdi. Amr şaşkınlık ve minnetle izliyordu. "Ya Resulallah, bu kadar zahmete neden girdiniz?" diye sordu. Peygamberimiz gülümsedi. Bir müminin derdi hepimizin derdidir. Sonra Amr'a dönüp bu deve senin ailene Allah'ın emaneti, ona iyi bak dedi. Bu kıssa bana bir insanın başkalarının derdine nasıl ortak olabileceğini düşündürüyor. Bugün sıkça gördüğümüz bir örnek, birinin komşusunun zor anında yardımına koştuğunu görmek. Mesela birinin market alışverişini paylaşması ya da bir arkadaşının taşınmasına yardım etmesi gibi. Benim görüşümce Peygamberimizin bu davranışı bize küçük bir iyiliğin bile nasıl büyük bir fark yaratabileceğini gösteriyor. Peki sizce birinin derdine ortak olmak neden bu kadar güçlü? Amr'ın gözyaşları Peygamberimizin şefkatiyle kurudu. Belki biz de birinin yükünü hafifletmek için küçük bir adım atabiliriz.
Amr, Medine'ye döndüğünde bu olayı herkese anlattı. Resulullah bir deve için çöldeki kumu eşeledi diyordu. Bu hikaye Medine'de hızla yayıldı ve insanlar Peygamberimizin merhametine bir kez daha hayran kaldı. Amr, devesini kurtarmakla yetinmedi. Peygamberimizin rehberliğinde Müslüman oldu. Bu, bana şefkatin nasıl bir kalbi fethedebileceğini hatırlatıyor. Günümüzden bir örnek. Birinin bir yabancının derdine kulak verdiğini görsek içimiz ısınmaz mı? Sizce bir yabancının hayatına dokunmak nasıl bir etki yaratır? Peygamberimizin bu kıssası bize merhametin sınır tanımadığını öğretiyor. Peygamberimiz Amr'la vedalaşırken ona bir hurma dalı uzattı ve bunu ailene götür, bereket getirsin dedi. Amr o dalı sakladı ve yıllar sonra çocuklarına bu Resulullah'ın bize hediyesi diyerek gösterdi. Bu küçük jest bana bir liderin alçak gönüllülüğünün ne kadar güçlü olduğunu düşündürüyor. Mesela birinin bir hediyeyle birinin gününü güzelleştirdiğini görsek hayran kalmaz mıyız? Sizce küçük bir jest nasıl büyük bir anıya dönüşür? Peygamberimizin bu yaklaşımı bize şefkatin sade ama derin olduğunu öğretiyor. Bu kıssa bize bir insanın derdine ortak olmanın, sabrın ve şefkatin değerini hatırlatıyor. Peygamberimiz bir deve için saatlerce yürüdü. Çünkü bir müminin gözyaşını silmek onun için dünyalara bedeldi. Benim görüşümce bu hikaye bize başkalarına yardım etmenin sadece bir görev değil, bir ibadet olduğunu gösteriyor. Peki sizce böyle bir şefkat modern dünyada nasıl uygulanır? Belki bir arkadaşımıza destek olarak, belki bir komşumuza el uzatarak başlayabiliriz. Yorumlara yazın, konuşalım.